Uy. Ne güzel bir gün. Ama çok eskiden çok güzel bir günüm vardı. Bir otobüs kalkıyordu. Sonra otobüs her otobüs kaza yaptı. Buraya geldim. Peki kim getirdi beni buraya? Bilmiyorum hala. Bir bakalım. Burada bir kamp var ama kapalı. Ne yazıyor? Lanetlidir. Bu olamaz ama. Lanetli olamaz. Lanetli diye bir şey yok bu dünyada. Hemen kırmalıyım şuraları. Hemen geçmeliyim. Şuradan bir şey alacağım. Pusula almışım yanıma. Demirlik. Yere demirlik düşmüştü. Demirlikle kapatayım. Biri gelmesin. Eğer biri gelirse ne olur? Bilmiyorum. Neyse ben şu kampta kalayım. Lanetliymiş. İnternette de gördüm. Neyse şu kampa bir gireyim ben. Öleceksin mi? Ama bu ne biçim öleceksin yazısı? Öleceksin yazıyor. Ama burada bir öleceksin yazısı çok değişik. Neyse ben gezeyim en iyisi. Kankamı da görmüştüm de kankam nerede hala duyamıyorum. Bir sesleneyim. Kanka, kanka. Efendim kanka. Gelemiyorum yanına. Gördüm. Kankamın sesini duydum. Orada bir kırmızı bir şey var. O ne acaba? TNT olamaz. Gerçekten lanetliymiş. Normal insan bu TNT'leri bulamazdı. Ben kaçmalıyım buradan. Hayır kaçmalıyım buradan. Hayır ben buradan kaçmalıyım. Korkuyorum, korkuyorum, korkuyorum. Çok korkunç, çok korkunç, çok korkunç. Ölmemeliyim, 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 ölmemeliyim. Olamaz, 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 olamaz. Olamaz, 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 olamaz. Aa, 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 arkamdan biri beni tutuyor. Yardım edin. Aa, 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 hayır. Kafam duvara vuracak. Aa. Burada uyandım. Olamaz. Nerede bizim kamp? Kamp orada. Burada uyandım. Nasıl oluyor bu?
Kampa geri dönmeliyim. Kamp. Orada bir şey oynuyor sanki. Çaldık. Şurayı kırmalıyım, dur. Orada bir şey var sanki. Bir bakayım. Bir şey yok. Kendimi göstermemeliyim. Seni öldüreceğim. Kampın içine gireceğim. Görürsün sen. Seni öldüreceğim. Seni öldüreceğim. Seni öldüreceğim. Kampımın yanından sesler mi geliyor? Olamaz. Bana bu eşyaları vermiş. Bunlar ne? Bunlar ne? Kaçmalıyım. İmdat, yardım edin, yardım edin, yardım edin. Kaçacağım, kaçacağım, kaçacağım. Nerede? Hayır, hayır, hayır. Geliyor, geliyor, geliyor. Arkamda, arkamdan yürüme sesleri duyuyorum. Kaçmalıyım. Aa, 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 mağaraya gireceğim. Mağaraya gireceğim. Tek şansım mağara. Aman Allah'ım. Burada da lav var. Kaçmalıyım, kaçmalıyım, kaçmalıyım. Of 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 of. Seni öldüreceğim bu lavlarla. Çıkamayacaksın buradan. Göreceksin sen. Çıkamayacaksın. Of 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 of. Of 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 of. Buradan çıkamayacaksın dedim sana. Elmas koyayım da göz aydınlansın. Ha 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 ha. Olamaz. Lav koydu, lav koydu. Nasıl çıkacağım? Buradan geliyor. Ve burada da lav var. Buradan nasıl çıkmayı başaracağım? Buradan gideyim. Ha? Değmedim lava sonunda. Görürsün sen. Göstereceğim gününü sana. Kötü, kötü kalpli. Görürsün sen. Ben burada durarım. Bakalım orada mı? Bakayım. Lavın içinde biri var gibi gözüküyor. Çabuk ona yardım etmeliyim. Nasıl kayboldu? Kayboldu ya. Nasıl oluyor bu? Olamaz. Bu adam beni yakalamak için sinsi planlar kurmuş. Kaçmalıyım. İmdat. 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 Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Ah. Göremiyorum, önümü göremiyorum. Saklanayım buraya. Saklanayım buraya. Kaçmalıyım. Lanetli burası. Lanetli burası. Bakacağım, bakmayacağım, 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 bakmayacağım.
Bakmak istemiyorum bile. Bakmak istemiyorum bile. Kaçmalıyım buradan. Böyle. Tamam, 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 tamam. Saklanayım şuraya. Saklanayım şuraya. Saklanayım şuraya. Neredesin? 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 Evet, burayı da kazdım. Neredesin? Neredesin? Öldüreceğim seni. Aman abi. Geliyor, geliyor, geliyor. Saklanmalıyım burada. Neredesin? Söyle bunu. Elma dersem çık, armut dersem çıkma. Elma çıkarsam bir şey yapmam. Hayır, kandırıyor beni. Bu bir cin. Cin bu cin. Bu bir cin. Olamaz. Bu bir cin. Buraya saklanayım. Cin bu. Cin bu. Cin bu. Bakmak istemiyorum. Bakmak istemiyorum. Hadi. Ama daha yeni videolar ve daha güzel videolar gelmesini istiyorsanız beğenip like atabilirsiniz ve abone olabilirsiniz. Bu birinci bölümüydü sadece. Hadi bay bay.